Ses Ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanım baba nerede çarşafım Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppaya Kaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la Kezban'ım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 0 bir korkumuz kimle? Yazmak için yine yuttun bence Hey dorbacı bana versene borç Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı gol yerinde Size ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapı dönmüyor tekeri Dirife sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Boru kim kimden yaptı alıntı O şişko menajerin ona söylüyorum Dis atmadan önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o söze oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde fites atmayız geri Bize bir atanlara atıyoruz kendi Sek yok dayı hani bize sigara Memurlar geliyor yat yere yat Al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İtinale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsen kaşınıyorsun.